Karun ve Anarşist. Profesör Doktor İskender Pala. Kapı Yayınları. Tarih bir ayna. Aynayı kaplayan bir dilemma. Kutsal Hermos'un suyuna karışan altının rengi hızla kan kızılına dönüşürken, kahinler yaklaşan büyük savaşın haberini vermiş, tekinsiz bir hava zengin Lidya diyarını sarıp sarmalamıştı. Ve aynada sır dolu bir yansıma, tarihin öteki yüzünde devam eden karanlık. Bir darbeye koşan Türkiye'de polis sirenleri yeri göğü inletiyor, silah sesleri sloganlara karışıyordu. Günleri ve geceleri esir alan terör, sokak çatışmaları, soygunlar, cinayetler her şehirde, her sokaktaydı. Kültür ve sanat kana bulanacaktı. Savrulan hayatlar, imkansız aşklar. Kim haklıydı? Ah! Karun ve Anarşist, tarihin akışını belirleyen hırsların ve tarihi aşan aşkların romanı. Coğrafyamızın kaderine bilgece bir bakış. İskender Pala'nın hep zevkle okunan usta kaleminden.